Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlar? Bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, Aslan Burçlara 8-15 Şubat tarihlerine niyet aldım. Sizler de şöyle fincanınıza odaklanın. Ben de sizin için güzel bir kahve falı bakmak istiyorum. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum ve şöyle fincanımı açıyorum. Sizler de bakın arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle şurayı yorumlayalım. Evet. Sevgili Aslan Burcu dostlarım, özellikle yol, yola gitme, yolculuk veya yoldan gelecek birileriyle ilgili gündeminiz var. Gerçekten de çok ani de gelişebilir, bir anda da olabilir. Uzun yoldan gelecek haberler, uzun yoldan gelecek haberler veya sizin bir uzun yola gitme durumunuz olabilir. Oldukça da güzel ama oldukça da olumlu bir şeyler olacak hayatınızda. Ama çok yükler var sırtınızda. Çok bunalmışsınız. Her şeyi siz taşıyor gibisiniz. Arkadaşlar sanki böyle hayatınızda bu ara yaşadığınız sıkıntılar şey gibi geliyor size. Ya sanki diyorsunuz ki sonsuza kadar sürecek gibi geliyor. Hiç bitmeyecek gibi geliyor. Bu sıkıntıların sonu gelmeyecek mi? Bu sıkıntılar bitmeyecek mi? Hep böyle mi gidecek? Hep böyle olumsuzluklar mı yaşanacak? Bunları söyleyeceksiniz kendi kendinize. Çok dolmuşsunuz, çok bunalmışsınız ama bir o kadar da umutlarınız var yine de. Bir de şey var arkadaşlar, böyle kendinizi bir kenara koymuşsunuz, birilerini avutuyorsunuz. Kendi dertlerinizi, sorunlarınızı bir kenara bırakmışsınız. Ya çok sevdiğiniz birisi ya da çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz birilerine konuşuyorsunuz. Diyorsunuz ki bak düzelecek, geçecek, her şey iyileşecek, işte her şeye iyi tarafından bak gibi şeyler söylüyorsunuz. Aslında kendi içinizde büyük çıkmazlar yaşarken durup arkadaşlar gerçekten birilerini avutmak oldukça zor olmalı ama siz bunu yapıyorsunuz, bunu gerçekleştiriyorsunuz yakın dönemde. Şimdi sizi Böyle ulaşılmaz gören birisi var. Aklı fikri sizde olan ama bir o kadar da ulaşılmaz gören birisi. Diyor ki benim aklım sende. Seni düşünüyorum, hatta seni seviyorum ama bizim bir araya gelmemiz çok zor, hatta imkansız. Bunun olabilmesi ikimiz için de zor. Bu engelleri aşamayız. Umutsuz bir bakış ama bir taraftan çok yoğun düşünceler, işte tamamen size odaklı olmak, tamamen sizi düşünmek gibi. Bir taraftan çok yorgunum diyen birisi bu kişi ama seni düşündükçe mutlu oluyorum diyen birisi, sadece sana odaklandığımda iyi hissediyorum diyen birisi. Arkadaşlar, değerinizi, kıymetinizi bilen bir insan var aslında ama uzak size. Yani uzak duruyor. Yani sizin aslında ne kadar iyi bir insan, ne kadar güzel bir insan olduğunuzun farkında ama uzak duruyor, engeller görüyor, ulaşılmazlık görüyor. Hem böyle diyor ki senden yana engeller var, hem benden yana engeller var diyor arkadaşlar. Ama sanki bu adam ya da bu kadın, adam da olabilir, kadın da olabilir. Beni şu anda kim dinliyorsa arkadaşlar uyumlandığı şekilde lütfen kabul edin. Bir anahtar tutuyor elinde. Sanki bütün bu kilitlenmiş durumu açabilecek olan da kendisi. Yani birazcık odaklansa bazı şeyleri daha güzel ve olumlu ilerletebilecek. Şimdi arkadaşlar çoğunlukla aslan burçları olarak ben şey gördüm. Eğer bir ayrılık yaşadıysanız ciddi manada küskünlük ve kırgınlık var içinizde. Yaşadığınız ayrılığa belki inanamıyorsunuz. Bir anda böyle birisi terk edip gitmiş olabilir. Bir anda bırakmış olabilir. Her şey bir anda hayatınızda allak bullak olmuş olabilir. Hatta ne yapacağınızı şaşırmış olabilirsiniz. İnanamıyorsunuz. Öyle garip şeyler oluyor ki ve sizi bir anda bırakıp giden bu kişiyle ilgili ah etmiş olabilirsiniz. Bilin ki ahınız çıkacak, hem de yakındır. Çok yakında bunu duyacaksınız arkadaşlar. Evet. Bir bekleyişiniz var da böyle bir kağıt, evrak bir şey bekliyorsunuz sanki siz. Gelecek, güzel gelecek. Biraz karmaşık olan şeyler düzelecek aslında. Bir belirsizlik varsa hayatınızda, işle ilgili, işte eğitiminizle ilgili, iş, kariyer alanınızla ilgili bir belirsizlik varsa bunlar düzelecek. Elinize geçen güzel bir kağıt var. Ve bir şeyin güzel sonuçlanması, hayırlarla, güzellikle sonuçlanması gibi bir durum olacak arkadaşlar. Beklenen şeyler olumlu gelişecek diyor.
Ve kimin yalanını yakaladınız ya da yakalayacaksınız. Birisi dürüst davranmıyor. Ama size bir zarar vermiyor da birinin yalanını ortaya çıkarıp bayağı böyle yakın çevreniz, etrafınızdaki insanlara söyleyeceksiniz. Birinin ikiyüzlülüğünü kanıtlayacaksınız arkadaşlar. Yalan söyleyen biri apaçık bir şekilde yalan ortaya çıkacak diyor. Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Aslan Burcu dostlarım. Yani diyorsunuz ki biraz şöyle bir şansım açılsa, bir şeyler artık güzel gitse diyorsunuz arkadaşlar. Şansınız açılıyor. Güzel güzel dilekler diliyorsunuz bu ara. Aslında böyle birazcık bir şeyler iyi gitmeye başlayacak, bunu fark edeceksiniz. Bir de kendiniz için almak istediğiniz bir şey ya da haneniz içerisine almak istediğiniz bir şeyi alacaksınız arkadaşlar. Birilerinin gözü de olsa, nazarı da olsa sizin almak istediğiniz şeyi alacağınızı işaret etti. Çok dualar ediyor olabilirsiniz. Meditasyon yapıyor olabilirsiniz. Kendinizi bu ara stresten arındırmak istiyorsunuz. Çok yoğun stresiniz var. Ama bu stres sizden kaynaklı değil yani. Böyle çevrenizdeki insanlardan kaynaklı. Ne kadar sorundan, problemden kaçsanız o kadar üstünüze geliyor gibi. Siz kendi hayatınızdaki sıkıntıları çözmeye vakit bulamazken birileri hep önünüze bir sıkıntı getiriyor arkadaşlar. Hadi benim böyle bir durumum var, bir çöz. Hadi bana yardımcı ol, hadi yanımda ol, yakınımda ol diyor. Yani çok şaşırıyorsunuz, anlamlandıramıyorsunuz insanların sürekli size yük yüklemesine. Yalnız maddi olarak da böyle beklediğiniz bir para varsa gelecek, onu söyleyeyim arkadaşlar. Bir para gelişi var. Hatta bu paranın gelişi çok ferahlatacak sizi. Bir ödemeler, borçların ödenmesi gibi bir şeyler olacak. Bir yükler kalkacak sırtınızdan. Maddi anlamda özellikle hane içerisinde ferahlık olursa zaten ki yakın dönemde olacak gibi bütün eve yayılıyor bu enerji, bütün aileye yayılıyor. Evet. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.